Bugünkü videomun aslında çok değişik bir konusu var. Aslında değişik de değil aslında. Herkesin çok merak ettiği, herkesin bilmek istediği ve herkesin öğrenmek istediği bir konu var. Türkiye'nin gençleri niye berbat? Bir genç olarak diyorum. Şimdi niye gençler bir baltaya sap değil? Gençler başarısız ve tembel mi? Diye sorular geliyor. Ve herkesin aklında bütün annelerin babaların tek yürek sorduğu soru bu. Şunu söylemek istiyorum. Ben de bir genç olarak. Benim annem babam 60 kuşağı, 60-70 arası kuşakta doğanlar. Onların sahip olduğu çoğu kolayla bizim kuşak sahip olamadı. 2000'li kuşak, 90 kuşağı sahip olamadı. Onların bir yıllık maaşla alabildiği arabaya, eve atıyorum, aile desteği alabildiği ya da çevirip yani gecekondu yapabildiği evlere bizim kuşak sahip olamadı. Çünkü onların hepsi tüketmişti ve ailelerimizin yanlış finansal kararları ve salaklıkları yüzünden. Çünkü hepimizin ailesinde o kuşak şeydir, para yer. Çok rahattır. Çünkü onlar için mal mülk almak önemli değil. Çünkü mal mülk almak onlar için klasiktir, kolaydır bir şey. Ama bizim kuşakta mal mülk sıkıntısı var. Bu yüzden de bizim kuşak çalışmak istemiyor. Çünkü çalışmak istemiyoruz artık biz. Bizim kuşaktaki kim var çalışmak istemiyor. Sorun. Herkes günü geçirmek için çalışıyor. Herkes kahvesini içebilmek için çalışıyor. Herkes faturasını ödemek, kirasını ödemek için çalışıyor. Herkes bir araba sahibi olmak, bir de bir ev sahibi olmak için çalışmıyor. Çünkü bunlar 90'lardan önceki kuşağın elde edebildiği şeylerdi. Bizim kuşak sadece hayatta kalmaya çalışıyor. Bizim kuşak hayatta kalmaya çalıştığından dolayı da mutsuz ve umutsuz. Çünkü emeğinin karşılığında bir şey alamıyorsun. Emeğinin karşılığı sana bir şey getirtmiyor. Bir hayat standardı getirtmiyor. Üniversite okuyorsun o kadar yıl. Ben üniversite okuduğuma vallahi pişmanım. Açıkçası söyleyeyim. Ben üniversite okuduğuma cidden pişmanım. Keşke okumasaydım, başka bir şeyler yapsaydım diyorum. Bakıyorum. Çok fazla tanıdığım olduğundan dolayı artık etrafı biliyorum. En iyi okullarda okuyan, dirsek çürütmüşler, sürünüyor. Ama ticarete atılmış. Gidip atıyorum arkadaşının siyasi partisine girmiş, bir şey yapmış, tanıdık elde etmişler, yürüyor. Niye? Çünkü onlar işte biz okul okurken farklı işlerle meşguldüler. Bir şeyler öğrendiler ve hayat okulunda kazandılar. Ha ben en azından yine bir yolunu buldum, yine bir kendim emekli, kendim bir şeyler yapıyorum. Neyse. Ama bizim kuşak yaşamak dahi istemiyor. Ben bunu eminim ama kanıtlayamam. Ve bizim kuşak bir şey vaat edemeyeceğini bildiği için, ya bizim kuşak hayat bir şey vaat etmiyor ya. Karşı hayatında birini aldığında almak da istemiyor.
Hayatına birini almak istemediği için de, çünkü bir şey sunamayacak. Böyle primitif primitif, böyle ilkel ilkel, sevgisiz, aşksız, arkadaşsızlık dolu, sohbetsizlik dolu sohbetlerle işte cinselliğini tatmin ettiği ilişkiler kuruyor ya da finansal kaygılarla girdiği ilişkiler kuruyor. Böyle çok saçma sapan bir şey var maalesef. Yani keşke olmasa. Çünkü bizim kuşağın gençleri aslında çok zeki bir kuşak. Ama işte bizim kuşağın en büyük sıkıntısı şu. Bizim kuşağa mal mülk vaat edilmiyor. Vaat edilmiyor. Çünkü bizim önceki annelerimiz, babalarımız, atıyorum akrabalarımız bize 5 kuruş dahi miras bırakmadı. Miras bırakmadıkları için bir starter, bir başlangıç sermayesi de yok. Belki sermayesi olsa bizim genç kuşağın birçoğunun çok iyi esnaf, çok iyi işletmeci olacak, fabrikatör olabilirler, çok iyi patronlar olacaklar. Olamıyorlar. Çünkü ailesinden ona gelen bir sermaye de yok. Bir destek de yok. Ailesinin onlara vereceği en fazla atıyorum Allah'ın köyünde bir tane arsadır. Ama işte bir ev bark bırakmadıkları için bizim toplumda çalışmak istemiyor. Bizim genç kuşak çalışmak istemiyor. Niye Avrupa'ya gitmek istiyoruz? Avrupa'ya gidip orada mal mülk sahibi olabileceğini düşündüğü için bizim toplumumuz, bizim gençlerimiz köpek gibi Avrupa'da çalışıyor. Ha bir de hayat standartı var ve eşit olmak da istiyorlar yaşıtlarıyla. Yani durum bu aslında gençler tembel değil. Gençler sadece umutsuz, gençlere vaat edebilecek bir şey yok. Ve bütün bu suçlu aslında işte popülist iktidarların zamana denk gelmesi. İşte 60'la 2002 60 yıllarıyla 2002 yılları arasında çok ciddi popülist iktidarların, fikirlerin hakim olması yüzünden ve onların kazanması yüzünden bizim genç kuşağımız kurban oldu. Yani benim annem kaç yaşında emekli oldu? 40 küsürlerinde mi ne emekli oldu? Çoğu tanıdığım da 40 küsürlerinde emekli oldu ama ben niye 65 yaşında emekli olacağım? O da aynı prim gün sayısını ödedi. Ben de aynı prim gün sayısını ödeyeceğim. Ve ben niye 65 yaşında emekli oluyorum? 65 mi 67 mi bilmiyorum. O da aynı prim ödedi. 40 küsürlerinde emekli oldu. Çoğu tanıdığım var. 40 binde 42'sinde emekli olmuş. Hatırlıyorum. Ama niye? Çünkü onlar popülist iktidarları zamanla denk getirdiler. Başa getirdiler. Kısıtlı olan kaynakları sonuna kadar, dibine kadar kullandılar. Yani onlar da şöyle bir düşünce yapısı oldu. Ben altta kalan canı çıksın. Evet, canlarını çıkarttılar. Ama biz genç kuşağın canını çıkarttılar. Ve biz genç kuşak anne babalarımızın ve işte akrabalarımızın seçimleri yüzünden mutsuzuz ve umutsuzuz. Aslında boş verin. Boş verin. Gençler tembel falan demeyin. Gençler sizin karınızın zararını ödüyor deyin. Gençlerin içtiği bir bardak kahveye bir şey demeyin. Aldığı telefona bir şey demeyin. Çünkü şöyle bir şey var. Şunu da unutmayın. İhtiyaçlar Zamlanırken basit ihtiyaçlar, geçmişe göre lüks gözüken lüks tüketim ucuzladı. Böyle düşünün. Şimdi önceden 10-15 yıl önce hatırlıyorum işte bir bardak kahve atıyorum çok iyi bir markada. Şimdi yeşil bir marka biliyorsunuz. Atıyorum 15 lirayken şimdi atıyorum 100 lira. Ama o zaman 15 liranın alım gücü vardı. O 15 lirayı içmeyip her gün biriktirseydin atıyorum bir kredi taksiti ödeyebiliyordun, bir şey ödeyebiliyordun. Ama şimdi o parayı biriktirsen de ayda kaç lira etti dedim? 3000 lira. Ayda şu an 3000 liranın pek bir değeri yok. Ne bir kiranı ödüyor, atıyorum ne bir taksit ödüyor, ne sana atıyorum kredinin taksitini ödüyor. Hiçbir şey ödemiyor. Yani o yüzden örneğin ben bu telefonu aldım. Önceden bu atıyorum 2-3 aylık maaşken şimdi yıllık maaş mı öyle bir şey de hatırlıyorum. Çünkü o zamanlar daha küçükken atıyorum bilmem ne vardı. 2000 lira falandı. Ama o zamanlar asgari ücret kaç lira? 400 lira, 300 lira bir şeydi. Ama o zaman o para cidden bir araba peşinatı yapabiliyordun. Ama şimdi o parayı peşinat dahi yapamıyorsun. Şu an ne kadar tutuyorum bu? 60 bin lira attım. Adam akıllı bir şeyin sana peşinatı değil. Bu yüzden biz gençler çalışmak istemiyoruz. Çünkü bize vaat edilen bir amaç olsa, bak bir şey var, bak sen buna ulaşabilirsin denilirse emin olun bütün herkesten daha fazla çalışırlar. Ki Avrupa'ya gidenler de bu yüzden çalışıyor. Amerika'ya gidenler de bu yüzden çalışıyor. Çünkü orada bir vaat edilme var. Bir şeyin sana vaat edilmesi var. Bu yüzden çok çalışıyoruz. O taraflarda, o ülkelerde. Bu yüzden bu ülkede artık kendinizi kurtarmaya bakın. Hayatı yaşamaya bakın. Benden size tavsiye. Yani gezmek tozmakmış. Gezin tozun ama umudunuzu bırakmayın. Zamanlar iyileşecek, kötü zamanlar da olabilir, iyi zamanlar da olabilir. Umudunuzu kaybetmeden yolunuza devam etmeniz en mantıklısı olur. Bilginiz olsun. Ve lüks hayat, müks hayat yok. Allah aşkına bir tane kahveni iç. Bitti. Bu lüks hayat değil. Lüks hayat yatlarda, katlarda, rezidansların yüksek katlarında oturmaktır. Şu bir bardak kahve lüks değildir. Atıyorum şu alınan telefon lüks değildir. Atıyorum okuduğunuz kitap lüks değildir. Ve lütfen bunu aslında ebeveynlerinize göstermeniz lazım. Çünkü biz gençlerin yaşadığı hayat lüks değil. Olması gereken bir hayat. Her kuşağın, her dönemin ihtiyaçları farklı. Onlar telefon değil, atıyorum kaset aldılar her gün, her hafta. O da o dönemin ihtiyacıydı. Birazcık empati ve şunu da söylemek istiyorum. Gençlerin mutlu olmasını istiyorlarsa yüksek kuşaklar, bizden önceki kuşaklar bize sermaye versinler ve bize bir şey vaat etsinler. Çünkü bizim kuşak şu şeye kandı. Oku, çalış, maaşın iyi olur, güzel bir arabanı evinde alırsın. Olmadı.
Başta sermayesi olanın, başta ailesinin destek olduğu olanın işçisi ve amelesi olduk. Bu yüzden bize okul için keşke para vermeselerdi, bize iş kurmak için para verselerdi. Ve bundan sonraki zamanlarda da lütfen artık ebeveynlerimiz bize kendilerinden kıssınlar, evini barklarını açsınlar ve bizi genç kuşakları mutlu olması için bir sermaye versinler. Bakın sermayesi olanlara daha hep bir yolunu buldu. Geçtiğimiz yıllara bakın. Evi barkı olan birkaç tane daha ev aldı. Ama hiç evi olmayan alamadı. Sermayesi olan kazandı. Her zaman da kazanacak. Geçmişte de bütün yıllarda da kazanmış oldular. Okul okumak falan boş. Ben bunu gördüm. Yani bütün gençlerin zamanları çöp oldu. Benim kendi fikrim böyle. Allah bütün gençlere yardım etsin. Yardım etsin, yardım etsin. Allah aileleri de yardım etsin. Çünkü onlar da hiç görmedikleri durumlara ve koşullara ve sıkıntılara maruz kalırlar. Tabii ki onların da işi zor. Bu devirde bir aile yetiştirmek de zor ama durum böyle. Herkes kendisine iyi baksın. Görüşmek üzere.